Koca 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 koca. Sevgiler arkadaşlar, umarım hepiniz iyisinizdir. Sizi görmek çok güzel. İngiltere'den hepinize selamlar. Bugün birkaç tane önemli şey paylaşmak istiyorum. O yüzden canlı yayın açtım. Birincisi, Tracker Fest ile ilgili problem yaşayan arkadaşlar varsa lütfen bana Instagram'dan ulaşsın. İkincisi, ürünlerinizi artık Akın Baba'dan çıkartıp çok daha uygun fiyata alıp satabilirsiniz. Üçüncüsü, işlemlerinizi yaparken Tracker Fest ile ilgili kafanıza takılan sorular için lütfen bana ulaşın. Çünkü bu arka tarafta bugün şeyler yapıyoruz. Bu kısım çok önemli. Öyleydi. Sadece ufak bir bilgi vermek istedim. Çok teşekkür ederim katıldığınız için. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.